Urfalı. Yok. He, bir şey olmaz.
Lütfen.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kütüphane.
P U B G Mobile oynuyoruz. P U B G Mobile'da e, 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 kütüphane oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. Kütüphane.
Kütüphaneyi tanıtacağım.
Ben sen oyunun sesini kıs. Ben sen oyunun sesini kıs. Arkadaşlar nedir? Ee, biz oyunun sesini kısıyoruz. Niye derseniz arkadaşlar. Oyun sesini kısmazsak o nedir? Ee, bizim sesimiz size gelmiyor. Yorumlarda yazmışım. Ya gör, o, ben video çekerken izledim. Videomu izledim. Öyleymiş. Evet, Aka Celat öldü. Hop hop hop. Abi çıksana ben.
Arkaladım onu ama öldürdü.
Abi çıksana lan burada.
Nasıl?
Valla birisini geberttim.
Salih iki kaç yaşın var? Kaç yaşın var?
İki.
Nerede iki?
Allah sen burada mısın?
Lan çık, ben de götüm götüm vardı.
Maça mat! Öldürecekler beni. Tamam sen git, sen ilerle. Git ilerle. Hadi çık ilerle. Bak ben öldüm. Hadi Allah belanı vermesin lan, ben öldü. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi şerefsizi? Önümden çıkmıyor, beni öldürüyor. Ben ölüyorum onun yüzünden. Mat arkalasana adamlar, neyi bekliyorsun?
Arkalıyorum, adamlar geliyor.
Olsun ama Mehmet, oyuna amacı arkalamak.
Lan! Abi hile. Hile var oyunda. Hile var oyunda. Abi hile var oyunda.
Hoppa ben üç leş yaptım. dört de geliyor, dört de geldi. beş de geldi.
He bok.
Mükemmelim, mükemmelim, mükemmelim.
Bok da geldi.
altı da geliyor mu? altı da geliyor mu? altı gelmedi.
Lan.
Bir, birinci başka arkadaşımız. Görüyorsunuz arkadaşlar, beş geldi, altı gelecek mi dedim, gelmedi.
Abi oyunda hile var. Duvarın içinden sıkıyor.
Hop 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 hop. Hop. Evet yedi geldi ama oradan çık yedi.
Yedi mi geldi?
altı geldi, şimdi yedi gelecek. Bir numara, bir numara hep öldürüyor ya. Gıcık alıyorum bir numaradan. Evet adam, o adam da öldü.
Yok, bir numarayı ağzına sıçayım.
Bir numara öldü, sen öldün değil mi?
Yok. Adam benim leşimi çaldı.
Ho.
Salih arkandayım.
<gasps> Arkamda iyi ol. Öleceğim çünkü. Ben öldüm, sen yine öldürsün adamı.
Öldürdüm.
Helal, ben V S S'deyim.
Oo abi. Adam benden iyi bir silah aldı. V S S değil misin?
Evet ben V S S'deyim.
Yani yani.
Yani yanisim var.
Abi oyundan çıkak mı ya?
V S S'deyim ben.
Hile var.
Yanisim var. Yanisim var lan. Madem arkamdan çık. Allah belanı vermesin. Arkadaşlar birinciyim on birleşti. yirmi dörtüm var lan. Ben niye uzak mesafe yap yapmıyorum ki?
Şerefsiz ya beni öldürdü. Orada tam bana da e, leşlerimi çalıyor.
Leşlerinin hepsini çaldım. Dört leş yaptım. Hey hey vay.
Sıkıntı değil. Gördünüz arkadaşlar vuruşumu. Ben vallahi arkalamıyorum şimdi.
Sen, sen nasıl leş yapabiliyorsun? Adam ile A K M ile iki mermide öldürüyor.
Demek sen de canın iki iki vuruş <laughs> iki vuruş A K M'lik mi?
Hayır.
Arkadaşlar ağlama. Hadi arkadaşlar. Ağlama. Ağlama. Ağlama.
Salih.
Ağlama. Efendim. Benim adım Salih. Soyadım Golcüler. M iki yüz kırk dokuz öldürdüler beni. Arkadaşlar benim sesim açık değil. Ondan ses duyamıyorsunuz benim sesimi. Abi on iki leşim hala ölüyorum hep. Elimde pompalı var diye ölüyorum. Muhammed.
M dört var lan benim elimde.
Senin elinde M dört var. Benim elimde pompalı var. Abi adam beni öldüremiyor. İki saattir öldüremiyor.
He he.
Vallahi daha yeni öldüm. Ay ben arkalayacağım ya. Bizim bir numara arka, arkayıcı kralı. Arkacı kralı. Arkalamayı çok sever. Ben de seviyorum.
Ben de arkalamayı çok seviyorum artık.
<laughs> Çünkü ön, önleyin, önleyin, önleyince ölüyorsun. Adı üstünde. Önlemek, ölmek. Evet öldü bizim salak. Öldü bizim bir salak arkadaş. Ama
Abi Salih, Salih iki kişiler. Salih, Salih yardım et. Üç kişiler.
ben ne yapabilirim? Ben yerimde bekleyen bir masum adamım.
Adam Salih seni geçti arkadaşım.
Ben de aynı. On, ben de on dördüm, o da on dört. Geçmedi. Geçmedi de.
Geçti.
Geçmedi de ölmedi de.
Yok. Şu anda o daha önde.
Hop ben bakar mısın öne? Önüne bakar mısın? Kim daha önde? Bak sıkma lan, o benim leşim. Öleceksin.
No.
Ölmedi vallahi. Çocuk ölmedi.
Arkamdan pompaladılar. Salih, bu oyundan çıkalım mı?
Yo zoruna gidiyor arkadaşlar.
Abi.
Hadi zoruna giden vorusuna gider. Zoruna gidiyor. Zoruna gidiyor değil mi? Hep sonuncu oluyorum diye zoruna gidiyor değil mi? Ay ben on beş leş yapmaya çalışıyorum. Bir leşim kalmış ve bununla çok zor ölüyor, öldürüyorlar adamları. Adamlar bununla çok zor ölüyor ama. Valla ben adamları çok pis arkalayacağım. Öyle pis arkalayacağım ki. Adamlar böyle arkalama görmeyecek yani. Öldürmeyin lan kimseyi. Siz ölün. Öldürmeyin kimseyi dedim. Öldürdü.
Abi son adamlar on sekiz leş yaptı. Tavaya ölen e, salaktır. Tavaya ölen salaktır. Hadi lan. Hadi, tavaya ölen salaktır.
Benim de elimde şimdi tava olacak, görecekler. Dört numara neredesin sen? Oha yuh lan yuh. Kısa çift ile öldürdü. Beni kısa çiftle öldürdü. Aa, adamla biz aynıyız. on altı on altı. Ölmeyin ha. Arkadaş öldürdün de ölmeyin dedim ben.
Öldürdüm.
Ben öldürmeliyim onu.
Abi öldür, e, tavaya geçtiler. Hepsi tavada. Salih.
Kim tavada lan? Kim tavada lan?
Ben.
Söylesin bana.
Sana bir şey diyeceğim mi var?
Evet var. Sen hilesin. Nasıl tavaya geçiyorsun lan? O kadar. Aha ben de tavadayım. Herkes tavada Muhammed.
Ne yapıyorsunuz burada?
Hoppala. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Bay bay.